Ama görürsünüz bak. Yeni bir iş bulacağım. Yeni bir ev alacağım. Güzel bir hayat kuracağım.
Denizden çıkan cesetle ilgili suçlanan Nehir, kendisini bir anda büyük bir kaosun içinde bulur. Hem masumiyetini kanıtlamak hem de kızı Deniz'i korumak zorundadır. Ancak içinde bulunduğu durum, her geçen gün daha da karmaşık bir hal almaktadır. Nehir, yaşananları kontrol altına almak isterken, geçmişten gelen sırlar ve yeni düşmanlarla yüzleşmek zorunda kalacaktır.
Tuna sence yaşayacak mı?
Nehir bilmiyorum. Ama bak yapacağın her şeyi yaptın. Ambulansı çağırdın. Onu götürürlerken gördün, yaşıyordu zaten. Yani senin yapacağın başka hiçbir şey yok. Senin suçun yok.
Benim yüzümden oldu. Ben onu çağırmasaydım o kaza hiç...
Nehir bakar mısın bana?
Bu süreçte en büyük sorunlardan biri Güngör'ün, Nehir ve Tuna arasındaki yakınlaşmayı fark etmesi olur.
Senin yüzünden...
Güngör, ikili arasında bir şeyler döndüğünü düşünerek büyük bir şüpheye kapılır. Şüphesi giderek büyüyen Güngör, Nehir'i köşeye sıkıştıracak bir hamle yapmaya karar verir. Nehir'in en zayıf noktasını bilen Güngör, onu en savunmasız anında vurur ve hayatında büyük bir yıkım yaratır.
O araba, o mavi araba ona bayağı çarpıp gitti, öldürmeye çalıştı ya. Polisleri söyleyecekti. Bayağı öldürmeye çalıştılar, gittiler sonra da. Ya hastaneye gidip tekrar öldürmeye çalışırlarsa ne yapacağız?
Tamam şimdi bütün bunları düşünmesen olur mu? İstersen yarın gidip bakabilirsin. Ya da ben şimdi gidip bakabilirim. Ama artık bu gece yapman gereken tek şey gidip durmak.
Nehir, Güngör'ün yaptığı bu hamlenin etkisini atlatmaya çalışırken, Serdar'ın sakladığı yeni bir sırrı öğrenir. Serdar'ın geçmişiyle ilgili bu gerçek, Nehir'i daha da büyük bir tehlikenin içine sürükleyecek gibi görünmektedir. Nehir, elinden geleni yaparak hem kendini hem de kızını korumak ister. Ancak yaptığı hamleler, farkında olmadan onu daha da büyük bir felakete doğru sürükler.
Nehir.
Serdar.
Serdar ise tüm bunlar yaşanırken, kendisini giderek köşeye sıkışmış hissetmektedir. Son bir çıkış yolu arayan Serdar, Nehir'i tamamen çaresiz bırakacak büyük bir hamle yapmaya hazırlanır. Bu hamle, sadece Nehir'in değil, etrafındaki herkesin hayatını altüst edecek bir olayın fitilini ateşleyebilir mi?